Canım. Evdesin biliyorum ama merak ettim seni. Durumlar nasıl?
Alışacaklar. Yani alışacağız. Sen ne yapıyorsun?
Ben de bir ev buldum. Yarın taşınıyorum. Beni merak etme. Bir şey dedi mi?
Kapatmam lazım.
Seni seviyorum.
Para hırsı yüzünden perişan etti hepimizi. Kendisi de konuşmuyor, annemi konuşturuyor. Yalan mı? Bir doğru düzgün yaşamasını bilemedi. Hep daha çok olsun istiyor, hep daha fazlasını istiyor. Al gör şimdi.
Nereden geliyorsun sen? Babanın gemisindeki partiden değil mi? O hırsından şikayet ettiğin adam sayesinde böyle bir hayat sürdün. Hepimiz sürdük.
Bana harcadığı her kuruşun acısını çıkardı anne, sen de biliyorsun.
Ne yaptı sana?
Her gün kafama kalktı. Yok baba parası, yok yokluk görmedin. Burnumdan getirdi.
O senin iyiliğin için.
Ya bırak anne, bu mu iyilik? İki ayım kalmış ya okulumun bitmesine. Millet sağ kolunu veriyor bizim okuldan mezun olmak için. Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Çıksın oradan da bunun cevabını versin artık.
Ateş!
Ne?
Yavrum, şimdiki de okul, Bodrum'daki de okul. Oturup çalışacaksın.
Ya anne nasıl çalışacağım ya? Ben iki ayım kalmış sınava diyorum. Bir tane test çözmemişim diyorum ya. Sen ne diyorsun?
Oturup çalışsaydın o zaman fink atacağına.
Ya yurt dışına göndereceğim dediniz bana.
Ateş! Büyü artık. Üzülmesine üzül ama sızlanma. Böyle birbirimize düşersek nasıl çıkacağız bu girdaptan ya? Hayatta olur böyle şeyler. Aileler de üstesinden gelir.
Hangi aile anne? Hı? Bizim ailemiz yıllardır üç kişilik. Sen, ben, Su. Dört gün Bodrum'da, üç gün burada. O da gece yarısı yatmaya işte.
Oğlum bunları konuşmanın ne faydası var şimdi? Ha?
Ne haliniz varsa görün.
Abi! Abi!
Anne. Konservatuar sınavını normal liseden girerek kazanamam ben.
Daha çok çalışırsın kızım. Orada başka imkanlar da bulunur.
Bak. Bak hemen hayır deme. Benim burada kalmam lazım.
Ay saçmalama Su.
Cenk'in annesi beni orkestrasına çağırdı. Oraya girersem sahne tecrübem olacak. Büyük müzisyenlerle çalışacağım. Hem o zaman konservatuar sınavlarını da kazanırım.
Bir dakika, bir dakika. Benim neden bunlardan haberim yok?
Söyleyecektim.
Tek başına İstanbul'da kalmak istiyorsun yani. Kızım daha on yedi yaşındasın. Bugüne kadar evden başka hiçbir yerde kalmadın. Hem tek başına yaşayacaksın hem parasız kalacaksın. Nasıl olacak? Gülderen'in provalarıyla mı geçineceksin? Ha?
Anne yapma bak. Bu fırsatı kaçırırsam hayatımın sonuna kadar pişman olacağım.
Ah benim güzel kızım, ah benim güzel kuzum. Sen daha leblebi kadarsın. Biraz kendine zaman ver. Ha bir tanem benim. O kuşum. O güzel çocuğum.
Merak ettim seni. Ama galiba sen yalnız kalmak istiyorsun. Bu durumda sabah da görüşemeyeceğiz sanırım. Ben ilk uçakla Bodrum'a dönüyorum. Hoşça kal.
Kendini bir şey biliyor sanıyorsun ya. Aslında bildiğin yok. Ne hayatı ne de kendini.
Baba ne istiyorsun benden ya gecenin bu saatinde?
Dik durmanı istiyorum oğlum. Adam gibi davran. Annene kardeşine yardımcı ol. Çocuk gibi sızlanma istiyorum.
Bitti mi?
Hayır bitmedi. Daha yeni başlıyor. Bak sen benim tek oğlumsun. Ben sana güvenmek istiyorum.
Ben de sana güvenmek isterdim baba.
Gemiden atmışlar bunları.
Batmışlar biliyor musun?
Yok artık.
Hiçbir şey kalmamış diyorlar.
İyi tarafından bak. Lan Bodrum'da Alara'ya yakın olacaksın.
Oğlum sen harbiden malsın ha.
Ne yaptım ya? Oğlum beş kuruşum yokken benim Alara'nın karşısına nasıl çıkacağım ben? Ha?
Ya ne alakası var oğlum? Bu kız sana aşık.
O işler öyle olmuyor işte. Uzay gezer. Böceğe çevirir adamı. Anladın mı? Şanslıysan bir daha rastlamam ben Alara'ya.
Herkes sizi konuşuyor. Bu Uzay bütün gece Insta'dan demediğini bırakmadı. Ya Alara'yı da şişirmiştir tabii bir dünya.
Oğlum sen bir gez dolaşsana ya.
Öyle deme lan, haklı çocuk işte. Uzayın diline düştük.
Ne oldu Ateş? Karadeniz'de geminiz mi battı? Dün akşam ailecek beğenerek izledik.
Sen bir süssene oğlum ya. Sana ne?
Hadi lan.
Yıldız Hanım, İpek konusunda kurulla...
İpek söz verdiğim gibi ameliyat olacak. Ayşegül sizi benim kuyumcuma götürecek. Paranın transferiyle ilgili detayları onunla halletmenizi rica edeceğim.
Yıldız Hanım, bu çok büyük bir fedakarlık.
İnşallah işe yarar.
Ben gelir giderim her hafta sonu.
Selam. Ee, bu hafta sonu tamam değil mi?
Selam.
Ben yokum.
Yani. Cenk. Ya geçen kıştan beri plan yapıyoruz. on beş kişi toplandık. Vizeler, biletler, her şey tamam. Altı üstü iki gün gidip kafa dağıtacağız. Oyun bozanlık etme lütfen.
Tamam Rana, bakarız.
Öyle uzaktan uzağa ilişki olmaz. Ya olmayacağını da bu halin belli ediyor zaten.
Ne demek şimdi bu ya?
Ya kendini eve mi kapatacaksın Cenk? Bir süre sonra benim yüzümden gidemediğim partiler kıymete binmeyecek mi?
Hayır Su.
Ya ben kendim sana oraya gitme buraya gitme derken bulmak istemiyorum ki. WhatsApp'taki çift tıkları, Insta'da en son nereden fotoğraf koyduğunu kontrol eden biri olmak istemiyorum ben.
Ya Su, Su. Lütfen ama ya. Ayrılacak halimiz yok sen gidiyorsun diye. Kırıyorsun beni şu anda.
Bak Cenk yapma böyle. Ya üzülmek istemiyorum ben, acı çekmekten korkuyorum. Evin halini görsen her şey dağıldı.
İyi de sen üzülme diye beni üzüyorsun. Bencillik bu yaptığın.
Doğrusu bu. Kemanı da geri al.
Hayır. Keman senin ve sende kalacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.